Şimdi arkadaşlar bu videoda Sasa hakkında analiz yapacağız. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar bu yükselişler daha Sasa'da hiçbir şey değil. Şimdi ben şimdi size haftalık grafikte bir eskiden e, bir eskiden gerçekleştirmiş olduğu ana yükseleni ben size bir göstereyim. Şu anki fiyatını görün, ondan sonra ondan sonra karar verin hisse yükselmiş mi daha. Hisse eskiden nerelerdeymiş bir görün. Bir herkes yeniden hatırlasın bunu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu hisse daha hiçbir şey yapmadı. Yani bunun daha tarihi zirve noktası neresi biliyor musunuz? Hemen ben size işaretleyeyim. Hop. on otuz bir. Biz kaçtayız daha? dört yetmiş sekiz. on otuz birden sonra neresi? Evet. Daha ondan sonraki şurada abi güçlü direnci var. sekiz otuz. Daha bu hikayet hiçbir şey yapmadı. Ondan sonra burası var. Bakın. altı kırk yedi. Ondan sonra beş doksan altı. Biz kaçtayız lan? Evet. Şu an bizim güçlü direnç bölgemiz dört kırk altıymış. Bakın burada bir ikili tepe yaptık. Geçtik arkadaşlar. Bundan sonra dikkat edeceğimiz bölge arkadaşlar burası. Neden? Burası artık bizim için direnç o. Direnç demişim, destek oldu. Yani şu hareketleri bile görsek bu dört kırk altının altında kaldı. Kapanmadığı sürece korkmayacağız. Çünkü ne dört kırk altının altına günkü günlük kapanışta yeniden dört sıfır bir tehlikesi olacak. Ama şu an için tavanda zaten elli beş milyon bekleyen var. Nerede o? Nerede o? Hemen gösterelim. Hemen indirmiştim. on dakika mı geçmiş? Görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşlar on, on, on beş kademeyi bulamadım. on beş kademeyi görmüş olduğunuz gibi elli sekiz milyon, yirmi iki milyon, on sekiz milyon, iş yirmi iki milyon satmış. Geldik on yedi milyon. Şimdi tavanda bekleyenler nerede? Görmüş olduğunuz gibi elli beş milyon. Çok güzel. Hop. Şimdi bunun bir dört saatlikte, ha biz haftalık grafikteyiz değil mi? Şimdi günlüğe gelip bir direnç bölgesini bulalım. Şimdi günlüğe gelelim. Haftalıktayız. Hop.
Şöyle bir büyüteyim ben seni. Heh. Şu çizimden çıkar mısın arkadaşım ya? Sen de şunu sil. Şu fan sesinden dolayı biraz cızırtı yapacak arkadaşlar ama e, sonuçta onu bilgisayar, e, kardeşimin bilgisayarı. Bu bilgisayar biraz eski ama en azından facecam'li falan yapabiliyorum ama dediğim gibi bunun da fan sesi, fan sesi sorunu var. Onu da çözmek için elimden geleni yapacağım. E, bilgisayarın fanı çalıştığı zaman arkadaşlar e, sesim yankı yapıyor. Gürültü azaltıcının da ayarını yapamıyorum tam olarak. Yani maalesef biraz idare edin arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım ama o yani yankılanma, bak şu an fan çok gürültülü çalışıyor. Şu an videoya sesim biraz yankı yapacak. Şimdi her neyse, şimdi aynen buldum, bakın. Bakın. Hop. beş sıfır beşte beş sıfır beşte direnç bölgesi var. Bakın hiç bakın burada günlük kapanış yapamamış ve aşağı düşmüş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın dört kırk altı, dört kırk altının yakınlarından beş sıfır beşe doğru gelmiş. Bakın burada bir ikili tepe yapmış. Sonra böyle aşağı doğru gitmiş. dört kırk altıyı kaybetmiş ve bu fiyatlara doğru düşmüş. Bu da ne demek? beş sıfır beşte çok önemli. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. beş sıfır beşe çok dikkat edeceğiz. beş sıfır beşe yüzde kaç var? Evet. beş sıfır beşe yüzde kaç var? Hmm, yarın sabah. Yarın beş sıfır beşe dikkat edeceğiz. İnşallah elli beş milyonluk alışta beş sıfır beşin üstünde kapanır. Ve beş doksan altıya doğru gideriz arkadaşlar. beş sıfır beşi geçersek arkadaşlar beş doksan altıya doğru gitmemiz lazım ama şurada da tabi ara dirençler var tabi. Her o her zaman olduğu gibi bakmaya çalışıyorum. Yok ya, şurada şuradaki dirençler o kadar pek güçlü sayılmaz. Gidecekse bu kağıt en güçlü direnci beş doksan altı. Arada küçük küçük dirençler, onlara girersek her yer dirençli olur arkadaşlar. beş sıfır beş ile beş doksan altı aralığında bir takip edelim bakalım. Yarın beş sıfır beş takip edecek, bir de R S I olarak bakalım. Kaç gündür tavan yapıyor. R S I şişmiş olabilir. Bir bakayım. Bakayım mı? Oy! Dur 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 dur. Tamam, şurayı işaretle.
Bir dakika. Oo, dur la daha, daha oo, şuralarda da görmüş. Demek ki buralarda görebiliyoruz. Bir dakika, şöyle bir şey yaptığımı düşünürsek. Diyelim ki ben buradan aldım. Böyle bir trend oluşturdum desem. Hadi bakayım. Oraya kadar bile desem yine yükselme payı olacak mı? Evet. Buraya kadar bile desem pazartesi günü tavan olsa yine gelmez bu direnç bölgesine. Tamam, çok iyi. Pazartesi günü tavan bile olsa buraya gelir mi? Zor. Zor, buraya gelmez. Pazartesi günü tavan olursa salı günü burayı dikkat edeceğiz. seksen altıya. Pazartesi tavan olursa salı günü seksen altı, R S I'de seksen altıya göstereceğiz. Tamamdır. Vallahi fıstık gibi video oldu arkadaşlar. Bence çok güzel video oldu. Yani benim de elimde Sasa var. Yani, e, yani ben de tavan olduğunu bile bilmiyordum. Bir arkadaşımız yorum yapmış. Sasa'da bekleyen kaç, Sasa hakkında video gelebilir mi? Sasa hakkında yorumunuz nedir? Bir girdim, bir para gelmiş, bir para gelmiş. Vallahi çok sevindim ya. Dedim pazartesi bir de güzel bir elli beş milyon gelince inşallah pazartesi günü tavan olur da yani bizim bize de şöyle biraz biraz para gelir ya. Vallahi arkadaşlar biraz paraya ihtiyacım var. Faturalar geliyor, şeyler geliyor. Yani yüklü yüklü faturalar geliyor. Yani pazartesi günü tavan olsa vallahi çok mutlu olurum. İnşallah tavan olur ya. Bekleyen de güzel, alıcılar da güzel. İnşallah hayırlısı olsun arkadaşlar. E, dirençleri gösterdim. Grafikteki dirençleri de gösterdim. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. E, maalesef on beş kademeli A K D'yi bulamadım arkadaşlar. Bulabilen olursa bana Telegram'dan filan gönderirse, e, güncel, yani elinde Matrix'i olan filan varsa bana gönderirse arkadaşlar, bu videoyu izleyen Telegram'dan filan özelden bana gönderirse gerçekten on beş kademeli ana analiz için Sasa'da e, ne olacağını anlayabilmem için benim için çok önemli bu on beş kademeli. Benim Matrix'im yok arkadaşlar. A K D uygulamam yok, hiçbir şeyim yok. Telegram'dan e, bulmaya çalışıp bulup size bunları gösteriyorum. Yani olmadığı için çok zor oluyor arkadaşlar. Yani YouTube'da para kazanma da açık olmadığı için para verip de alamıyorum. Çünkü ben Trending Figure zaten e, neredeyse beş yüz seksen beş altı yüz T L küsür yakın zaten para aylık zaten ona para veriyorum. Yani bir de Matrix'e para verirsem arkadaşlar benim kazandığım bütün para oraya gider zaten. Matrix'e de beş kademe almanın da bir anlamı yok. En az şöyle on kademe on beş kademe alıp pahalı olanları almam lazım ki bir işe yarasın. beş kademe zaten herke, herkeste var. O zaten ucuz. Dediğim gibi arkadaşlar durumlar e, bu şekilde. Yani bu önemli.
on beş kademe birisi gönderirse Sasa'da ne olacağını direkt net söyleyebilirim, anlayabilirim yani. Ama e, Sasa dört beş tane Sasa'nın Telegram grubu var. Hepsine tek tek baktım, bir tanesinde bile on beş kademe takas yoktu arkadaşlar. Yani bu yön tayininde önemli, çok önemli. E, ne kadar yükseleceğini anlamakta da çok önemli arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir, sohbet niteliğindedir.